Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar. Bugün sizlerle Merkez Bankası'nın altın üzerine yaptığı ciddi hamlelerden bahsedeceğim. Ve Merkez Bankası'nın burada iki bin on dokuz yılından itibaren altın rezervlerini arttırma yönlü girişimlerinin Türkiye'deki resmi rezervi ne ölçüde arttırdığını, e, sorgulayacağız. Bu altın alım işinin, Merkez Bankası'nın yaptığı bu ciddi altın alımlarının sonuçlarının ne olduğuna ve bunun bir başarı hikayesi olup olmadığını sizlerle beraber objektif olarak değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, bu Merkez Bankası'nı övelim ya da gömelim videosu değildir. Burada objektif olarak Merkez Bankası'nın yaptığı hamlelerinin Türkiye ekonomisinin kırılganlığına etkisini ve bu rezerv profilindeki değişiminin, e, Türk ekonomisine neler getirip götürdüğünü sizlerle beraber konuşmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu bahsetmem gerekiyor. iki bin sekiz yılında Türkiye'nin altın rezervlerinin çok kısıtlı bir miktar olduğuna, neredeyse merkezin resmi rezervleri arasında altın rezervinin yok denecek kadar az miktarda olduğunu görüyoruz. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarından sonra Merkez Bankası altın rezervlerini bir miktar artırsa da yine de resmi rezervler arasındaki miktarı çok çok az konumda. iki bin yirmili yıllardan, iki bin on dokuzlu yıllardan itibaren Merkez Bankası'nın profilinde, e, döviz rezervi tutmak yerine altın rezervi tutma fikrinin öne çıktığını resmi rakamlarda görüyoruz. Özellikle iki bin on dokuz yılından sonra başlayan rezerv arttırım sürecinde iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde en büyük artışların iki bin yirmi üç döneminden sonra olduğunu ve rezervlerin şu anda yüzde otuz dörtlük bir kısmının altın rezervinden oluştuğunu görüyoruz. Şans budur ki iki bin yirmi dört yılından sonra altın fiyatlarında çok ciddi bir yükseliş gördük. Dolar bazında altın fiyatları, e, iki binli seviyelerden iki bin dokuz yüzlü seviyelere kadar iki bin yirmi dört yılı içerisinde yükseldi ve bu ciddi yükselişte Merkez Bankası'nın daha önceden satın aldığı ve süreç içerisinde satın aldığı altınlarla beraber resmi rezerv rakamlarının yüz altmış yedi milyar dolara kadar dayandığını gördük. Bunların yetmiş milyar doları arkadaşlar altın rezervlerinden oluşuyor. yetmiş nokta beş milyar doları. Arkadaşlar iki bin yirmi yılından sonra, e, dediğim gibi profilde bir değişiklik oldu. Döviz, dolar, euro ya da diğer para birimlerini çok fazla resmi rezervinde tutmayan Merkez Bankası daha çok, e, oransal olarak altın biriktirme yöntemini seçti. iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Dünyada en çok altın alımı yapan Merkez Bankası oldu. iki bin yirmi dört yılının genelinde ise dünyada en çok altın alımı yapan ikinci Merkez Bankası Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası oldu. Son on yıldaki artışa bakacak olursak altın rezervinde dünyada rezervini en çok arttıran ülkelerden bir tanesi olduğunu görüyoruz ve ton miktarında bakacak olursak dünyanın ilk üç ülkesinden bir tanesi üçüncü sırada olan Türkiye arkadaşlar. Altındaki bu fiyat öngörüsündeki başarılı tahminleri ve resmi rezerv mekanizmasını altın üzerine kurması Merkez Bankası'nın altın fiyatlarının da yükselmesiyle beraber lehine bir durum oluşturdu. Eğer Merkez Bankası altın yerine iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on dönemindeki gibi resmi rezervleri döviz rezervi olarak tutsaydı şu anda yetmiş iki milyar dolara ulaşmış net rezervimiz yetmiş iki milyar dolar değil de yaklaşık elli milyar doların altında olacaktı. Yani Merkez Bankası bu ticaretten yaklaşık olarak yirmi yirmi iki milyar daha fazla rezerv biriktirme imkanı elde etti. Tabii bu rezerv birikiminde altın fiyatlarının da yukarı doğru fiyatlanması Merkez Bankası'nın bir talihi diyebiliriz. Neden bu net rezerv ve net varlıklar önemli? Çünkü yabancı ülkelerde ve yabancı yatırım kuruluşlarında, kredi derecelendirme kuruluşlarında Türkiye ile ilgili en çok sıkıntıya düşülen nokta bir ödemeler dengesi krizi olabileceği ve mevcut rezervin yetersizliğiydi. Mevcut rezervin güçsüzlüğü nedeniyle sürekli olarak kırılgan ülkeler arasında ismimiz geçiyordu. Çünkü rezerv miktarımız gerçekten yetersiz konumdaydı. Özellikle uygulanan politikalarla e, resmi rezervin satışarak, satılarak döviz kurunun tutulmaya çalışılması ve resmi rezervdeki ciddi düşüşler nedeniyle e, bir miktar e, notumuzun düşürülmesi ve daha sonrasında akabinde de e, çeşitli kur ataklarına maruz kalmamızın asıl sebeplerinden bir tanesi de mevcut faiz politikaları olduğu gibi rezervin de ciddi anlamda tükenmiş olmasıydı. iki bin yirmi yılından başlayan rezervleri toparlama, tekrardan ekonomiyi rayına oturtturma dönemi Mehmet Şimşek'in de yönetimiyle çok daha iyi bir hal aldığını grafiklerde de gerek pozisyonlarda da gerek net rezervlerde de görebiliyoruz.
Bu durumda bize artısı ileriki vadede kırılgan ülkelerin arasından sıyrılarak e, yatırım yapılabilir ülkelere doğru e, adımların sıklaşması şeklinde olabilir arkadaşlar. Kredi derecelendirme kuruluşlarının akıllarında Türkiye ile ilgili hep olumsuz bir senaryo vardı. Çünkü geçmişte üretilen politikalar ve geçmişte yapılan hatalar nedeniyle Türkiye'nin ödemeler dengesi krizine daha çabuk girebileceğiyle alakalı sürekli olarak yorumlamalar yapılıyordu. Ancak Merkez Bankası'nın burada akıllı bir yönetimle ve gerçekten takdir edilmesi gereken bir öngörüyle altına yatırım yapması ve altın fiyatlarının da Merkez Bankası'nın öngördüğü gibi e, ciddi şekilde yükselişle e, devam etmesi burada e, ciddi bir rezerv birikimine e, sahip olmamızı sağladı. İleriki vadede bunun meyvelerini toplayacağımızı e, ben düşünüyorum. Merkez Bankası'nın elindeki net rezerv miktarı yetmiş iki buçuk milyar dolara ulaşınca bu rezerv rakamlarıyla kur korumalı mevduatın kaldırılması, swap kanallarının açılması gibi birçok e, geçmişte uygulanan e, politikalardan dönülmesinin çok yakın bir vadede gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Çünkü resmi rezervler gerçekten bunları yapabilecek düzeye yavaş yavaş erişti ve erişiyor. Yaz aylarına doğru döviz kısmında problemin turistler tarafından kaldırılmasıyla beraber, yani turizmin ekonomiye ve cari dengeye olan olumlu katkılarıyla beraber yaz döneminde belki de kur korumalı mevduatın kalktığını ve belki de e, yabancının en önemsediği kanallardan bir tanesi olan swap kanallarının açıldığını görebiliriz. Bu yönden Merkez Bankası'nın bu biriktirdiği rezervle beraber kırılganlıkların düştüğünü ve kısa zamanda kur atakları gibi ya da e, ödemeler dengesi krizi gibi risklerin ciddi ölçüde azaldığından da bahsetmek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, objektif olarak yorum yapmaya çalışıyorum. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılında dünyanın en çok altın alan ikinci ülkesi olmamızı sağlaması ve aynı zamanda ilk çeyrekte dünyanın en çok altın alan ülkesi olması büyük bir öngörüde başarı anlamına geliyor. Bu konuda Merkez Bankası'nı sevelim sevmeyelim takdir etmemiz gerekiyor.
Değerli arkadaşlar, Merkez Bankası ve altın rezervi kompozisyonuyla ilgili detayları anladığınızı varsayıyorum. Çünkü burada ciddi bir geçmişten gelen değişiklik mevcut. Rezervler artık döviz rezervi şeklinde değil de altın rezervi yoğunluğunda biriktirilmeye devam ediyor. Umalım burada altın fiyatlarında ciddi bir düşüşün olması durumunda tabii ki buradaki net rezervlerinde ciddi zarar görebileceği soruları da muhakkak sorgulanması gerekiyor. Yani olası bir iki bin dokuz yüz dolardan altının iki bin ya da bin beş yüz seviyelerine geri gelmesi ki çok mümkün değil, ancak e, bu ihtimalin de her zaman göz önünde bulundurulması gerekiyor. Merkez Bankası piyasadan ve diğer kanallardan gelen dolarla yaptığı altın yatırımı e, ile rezervlerini şu an güçlendirmiş görünüyor. Son durum bu halde. E, detaylıca bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınızı e, bu video altında sorabilirsiniz konuyla ilgili. E, kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizlere güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.